Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kanalımı kan- e, tanıtmaya geldim. Kanalımda neler e, söyleyeceğim? E, daha hiç video yapmadım çünkü yeni açtım. E, çünkü daha az abonemiz var, yedi abonemiz var. Daha yeni açtık. E, sizinle abone olmanızı istiyorum. Güzel videolar atacağım, o yüzden abone bekliyorum. Beraber m, video çekmek istiyorsanız da buyurun çekelim. E, ben sizi bekliyorum. Kanalın Kanalımın adını, e, linkini altta videonun altına paylaşacağım. E, Facebook, Twitter ve benzeri yerlerde baş paylaşacağım. O yüzden beni izleyip e, be, abone olun. Sizlerle video ya da oyun oynayalım. En çok oynadığım oyun Minecraft. E, en sevdiğim oyun e, yine Minecraft ama bir sürü oyun oynuyorum. Kal, abone olmayı olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve beğenmeyi unutmayın. Hadi iyi günler.